Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere sözcükte anlam özellikleri konusunu anlatacağım. İlk olarak gerçek anlamla başlamak istiyorum. Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamına ve sözlükteki ilk karşılığına temel anlam denir. Sözcüğün temel anlamla ilgili kazandığı diğer anlamları da gerçek anlam denir. Örneğin filemi doldurmadan önce başlarım kalabalığın arasında dolaşmaya. Burada bu cümlede arkadaşlar doldurmak sözcüğü bir filenin içine bir şeyler koyup yerleştirmek anlamında kullanılmıştır. Bu sözcüğü bardağa su doldurmak, kovaya kum doldurmak, çantaya kitap doldurmak şeklinde de kullanabiliriz. Yine aynı anlamı ifade eder. İkinci cümlemizde ise yumurtalar taze mi dediğimde burada arkadaşlar taze kelimesi bozulmamış, bayatlamamış anlamında kullanılmıştır. Taze elmalar, taze ekmek, taze et dersek de yine bu cümlemizle aynı anlama gelmektedir. Gördüğünüz gibi doldurmak ve taze sözcüklerinin sözlükteki ilk anlamı bunlardır. Günlük hayatta da aklımıza genellikle öncelikli olarak bu anlamları karşımıza çıkar. Gelelim mecaz anlama. Mecaz anlam da bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamlara denir. Örneğin arkadaşımı bana karşı doldurduğunu biliyorum. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar gerçek anlamında kullanılmamış. Bu kez kışkırtmak, birine karşı kötü duygulara yönlendirmek anlamında kullanılmış. İkinci cümlemizde ise haber çok taze, yakında olanlar unutulur gider dediğimde burada taze sözcüğü bayatlamamış anlamında kullanılmamış. Buradaki taze sözcüğü yeni, güncel anlamında kullanılmıştır. Böylece gerçek anlamından uzaklaşarak bu iki sözcüğümüz soyut bir durumu ifade etmiştir. Aşağıdaki sözcüklerin kullanıldığı anlamları inceleyelim. İpi gergin bağlayınca salıncağı kuramadık dediğimde buradaki gergin sözcüğü gerçek anlamda kullanılmış. Bugün çok gerginsin, bir şey mi oldu cümlesinde ise gerginsin sözcüğü mecaz anlamda karşımıza çıkmış. Renkli şemsiyeleri tüm şamatasıyla, burada renkli sözcüğü gerçek anlamında kullanılmış. Çocukların çok renkli bir dünyası var dediğimde ise burada renkli dediğimde mecaz anlamı ifade etmiş.
Bununla ilgili bir etkinliğimiz var. Sizler de akıllı defterlerinizden bu kısmı doldurabilirsiniz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangi anlamda kullanıldığını belirleyerek ilgili yeri işaretleyelim. Burada da arkadaşlar araba yol ağzında durup bizi indirdi. Burada yol ağzı dediğimde yan anlam oluyor ama yan anlamda gerçek anlamın içinde olduğu için gerçek anlamı ifade eder. Kapı kilidinin dili bozulmuş galiba dediğimde kapı kilidi, burada kilit kelimesi gerçek anlamda kullanılmış. Onun bu ekşi suratlılığı bizi üzüyor. Burada ekşi tatlı karşıtı anlamında kullanılmış ama gerçek anlamda kullanılmamış. O yüzden bu mecaz anlamda kullanılmış. Yeni aldığımız masa gayet sağlam çıktı. Evet, burada gerçek anlamında kullanılmış sağlam sözcüğü. İş yerinde tüm ağır işler ona kalmıştı dediğimde burada kilogram bakımından ağırlıktan bahsetmemiş. Sadece zor işlerden bahsedildiği için mecaz anlamda kullanılmış. Çiçeğin kokusu içimizi ferahlattı. Burada gerçek anlamda kullanılmış. Genç kızın sıcak tavrı herkesi mutlu etti. Burada da sıcak tavır mecaz anlamda kullanılmış. Ve son olarak dolap eski de olsa iş görüyordu. Eski sözcüğü burada gerçek anlamda karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili bir sorumuz var. Sorumuzu yapalım. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisi yan anlamda kullanılmamıştır? A seçeneğinde çocuğu kolundan tutarak dışarı çıkardı. Burada gerçek anlamında kullanılmış kol sözcüğü. B seçeneğinde masanın hangi ayağı sallanıyor? Burada ayağı yan anlamda kullanılmış. Ayağında burnu aşınmış bir ayakkabı vardı. Burada da yan anlamında kullanılmış. O ağzı kırık bardağı çöpe atmalısın. Burada da ağız sözcüğü yan anlamda kullanılmış. O yüzden cevabımız A seçeneği. Çünkü A'da gerçek anlamda kullanılmış bir insan organı olarak karşımıza çıkmış. Bir tane daha etkinliğimiz var. Bunu da yapalım. Aşağıdaki cümlelerde renkli yazılmış gerçek anlamlı sözcükleri mecaz anlamıyla başka bir cümlede kullanalım. Bakalım. Birinci cümlemizde Aralık ayının gelmesiyle havalar iyice soğudu. Bu cümlemizde soğudu sözcüğümüz gerçek anlamda kullanılmış. Biz bunu mecaz anlamda kullanalım. Örneğin Hasan son günlerde işinden iyice soğudu dediğimde burada da mecaz anlamıyla kullanmış oluyoruz.
İkinci cümlemizde çok sıcak olduğu için çayı içemedim. Burada sıcak sözcüğü gerçek anlamda kullanılmış. Ben bunu mecaz anlamda kullanalım. Ev sahipleri bizi oldukça sıcak karşıladı dediğimde gördüğünüz gibi buradaki sıcak mecaz anlamda kullanılmış. Çünkü gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış. Üçüncü cümlemizde sürahi kırılınca su halıya aktı. Akmak burada gerçek anlamında kullanılmış. Günler su gibi aktı, yani geçti anlamında kullanılmış. O yüzden gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış, mecaz anlam kazanmış. Dördüncü cümlemiz kutu ağırdı fakat içi boştu. Burada dolu karşıtı boştan bahsediyor. Yani gerçek anlamda kullanılmış. Çok laf etti ama hepsi boştu dediğimde ise burada gördüğünüz gibi gereksiz de anlamında kullanıldığı için mecaz anlamı ifade etmiş. Beşinci cümlemizde o ağır çantayı tek başına taşıyamadı. Burada ağırlık gerçek anlamda kullanılmış. Bu ağır sorumluluğu kaldıramıyordu dediğimde ise mecaz anlamda kullanmış oluyorum. Son cümlemizde çocuk elindeki bardağı yanlışlıkla kırdı. Kırmak, parçalanmak anlamında, gerçek anlamda kullanılmış. Ama kardeşimin o sözleri beni kırdı, yani beni üzdü demek istiyor aslında. O yüzden burada kırmak sözcüğü mecaz anlamda kullanılıyor. Bir sorumuz var, bunu yapalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelimenin anlam özelliği yanlış belirtilmiştir? Burada A ve C'deki kelimeler soyut bir durumu ifade ettikleri için, B'deki somut bir karanlığı ifade ettiği için belirtilen anlamlarında kullanılmıştır. D'de ise soyut bir yükselme ifade ettiği için arkadaşlar gördüğünüz gibi mecazlaşmıştır. O yüzden bu mecaz anlamda olması gerekirken gerçek anlam şeklinde yazılmış. Bu da yanlış oluyor. Gelelim terim anlama. Terim anlam bir sözcüğün bilim, sanat, spor, meslek dallarıyla ilgili olarak kazandığı ve o anlamla ilgili olarak kullanılan anlamıdır. Bir sözcüğün terim anlamı ancak cümle içinde anlaşılabilir. Örneğin, Pazara Giden Öykücü adlı metinde oyun sözcüğünün kullanıldığı cümleyi hatırlayalım. Dört bir yanım bir oyunu beraber oynamanın sevinciyle dolar. Burada herhangi bir bilim, sanat ve meslekten söz etmediği için oyun sözcüğü bu cümlemizde terim anlam olarak kullanılmamış. Ama oyun sözcüğünü terim anlamda kullanmak gerekirse şu örneğe bakabiliriz. Tiyatro, komedi oyunları sayesinde halk arasında sevilmiştir. Bu cümlede oyun sözcüğü bir tiyatro terimi olarak kullanılmıştır. O yüzden terim anlamlıdır.
Örneklerimize bakalım. Süslü perdeleri, çiçekli balkonları olan yeni yeni yapılar. Burada perde sözcüğü gerçek anlamda kullanılmış. Ama oyunun ikinci perdesi daha kısa sürdü cümlesinde ise perde sözcüğümüz terim anlamında kullanılmış. Yani burada perde bölüm anlamında kullanıldığı için terim anlamdır. Boş arsalardan geçmek, karşıdaki dağları seyrederek yürümek hoşuma giderdi. Burada gerçek anlamda kullanılmış. Ama dağlar en dikkat çekici jeolojik yapılardan biridir dediğimde burada da terim anlamda kullanılmış oluyor. Bununla ilgili bir etkinliğimiz var. Bunu yapalım. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden terim anlamı olanları işaretleyelim. Birincisi, ülkemizin sorunlarından biri de erozyondur dediğimde burada arkadaşlar terim anlamında kullanılmış. Hece ölçüsü dizelerdeki hece sayılarının eşitliğine dayanır. Burada da terim anlamında kullanılmış. Türkçe terimi biliyorsunuz, şiir terimi. Proje ile ilgili bir takım fikirler filizlendi zihnimde. Burada filizlenmesi terim anlamda değildir. Hastanın nabzı düşünce doktorlar telaşlandı dediğimde burada nabız sözcüğü evet tıp terimidir. O yüzden terim anlamlıdır. Uzakta soluk ışığıyla bir ev görünüyordu. Burada ışık herhangi bir bilimle alakalı olarak kullanılmadığı için terim anlam değildir. Olaya hiç o açıdan bakmamıştım. Yani hiç o yönden anlamında. O yüzden burada da terim anlam kullanılmamıştır. Hikayelerin giriş bölümlerine serim denir. Biliyorsunuz serim, düğüm, çözüm bölümleri vardır. Türkçe terimine girer. O yüzden bu terim anlamlıdır. Konuyu bize uygun bir dille anlattı. Burada dil sözcüğü terim anlamda kullanılmamıştır. Saz şairi Bildim Seni ayaklı bir şiir okudu. Burada da ayaklı şiir yine terim anlamda kullanılmış. Sahneye ilk çıktığımda çok heyecanlanmıştır dediğimde ise heyecanlanmak sözcüğü terim anlamda kullanılmamıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.